Darphane YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ilginç ve çok ses getiren bir projeyi, Hamster Kombat projesini inceleyeceğiz. Bu ilk videomuz Hamster Kombat'ın arayüzü ve mantığıyla ilgili olacak arkadaşlar. Bu bir Play to Earn projesi, Telegram ekosistemine ait ve yakın zamanda airdrop ve listeleme bekleniyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu kanala abone olmayı, tüm bildirimlerinizi açmayı, açıklama kısmındaki WhatsApp grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, video açıklamasına bıraktığım linkle Hamster Kombat'ın bot sayfasına geliyorsunuz. Ve yapmanız gereken tek şey öncelikle Start'a tıklayıp ardından Play in One Click demek arkadaşlar. Ardından her şey otomatik olarak devam ediyor. Şu anda Hamster Kombat'ın arayüzündeyim ve giriş yapar yapmaz bin yedi yüz doksan puanımı aldım. Şimdi teşekkürler Hamster dedim ve oyunun asıl arayüzüne geldim. Buradaki mantık hemen ortadaki hamster'a parmağımız yardımıyla tıklayarak puanlar kazanmak. Ve tabii ki ne kadar hızlı olursanız o kadar avantajınıza, zaman kaybınız olmaz. Telefonda olduğu için üç dört parmakla bile bu işlemi yapabilirsiniz. Tek parmakla gösterdiği tepki bu. Çift parmakla bu şekilde tepki gösteriyor. Üç parmakla ise gördüğünüz üzere daha hızlı hareket etmiş oluyorum. Şimdi Hamster Kombat'ta önemli olan bazı noktalar var. Bunlardan neler? Öncelikle Hamster Kombat'ta ortadaki puanın çok bir önemi yok. Yani oradaki puan size airdrop miktarınızı belirlemeyecek. Asıl belirleyecek olan hemen sağ üstteki saat başı kar ve seviyeniz. Peki bu saat başı karı nasıl yükselteceğiz? Bunun için alt menüdeki Mine kısmına tıklayacağız ve burada avantajlı kartlar göreceğiz. Bu kartlar bizim saat başı karımızı arttıracak kartlar. Örneğin benim elimde şu anda on bin puan var ve S E O yazan bu kartı, yani ilk kartı bin yüz puan karşılığında alabilirim ve saat başı karımı yüz token daha arttırabilirim. Şimdi S E O'ya tıklıyorum, al diyorum, bakiyemden bin yüz üç puan düştü ve saat başı karımı yüz puan daha arttırmış oldum. Hamster Kombat'ın listelemesi ve airdrop'u Temmuz'da olacak diye bir söylenti var ancak geç kalmış sayılmazsınız. Şu anda da Temmuz'dayız ancak nereden başlarsak kar olarak görüyorum. Sonuçta para yatırmadığımız bir sistem, tamamen kendi ekosistemini, arayüzünü kullanarak para kazanmaya çalıştığımız bir sistem. Airdrop miktarını ve listelenme tarihini de birlikte göreceğiz. Şimdi sağdaki karta bakıyorum. Sağdaki kart çok avantajlı değil. Çünkü bin puan karşılığında saat başı karımı yetmiş puan arttırıyor. Hemen alttaki karta bir kez tıklıyorum. Bu saat başı karımı iki yüz yetmiş beş token daha arttırıyor ve iki bin beş yüz elli üç puan karşılığı bunu alabiliyorum. Hemen ala tıkladım ve saat başı karımı iki yüz yetmiş beş puan daha arttırdım. Şu an saat başı karım artı dokuz yüz yetmiş dokuz. Buradaki saat başı karın bir Milyonun üzerine çıkarılması söylentisi mevcut arkadaşlar. Yani airdrop miktarını saat başı kar belirleyebilir. Burada bir de seviyemiz var. Tabii ki seviyemizi de yükseltmemiz gerekiyor. Seviyemizi ise tabii ki burada vakit geçirdikçe, oyunu oynadıkça ve özelliklerini etkin şekilde kullandıkça arttırabiliyoruz. Ben şu anda Silver'ım. Bir üstü Gold, bir üstü Platinum, bir üstü Diamond, bir üstü Epic ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. En son seviye Creator olarak bitiyor. Bir öncesi ise Lord arkadaşlar. Ayrıca Hamster Kombat'ta güzel bir özellik daha var. Hemen alt menüde Friends'e tıkladığınızda arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz ve davet ettiğiniz arkadaşınız başına beş bin puan kazanıyorsunuz. Ayrıca Telegram Premium üyesiyseniz her davet ettiğiniz arkadaşınız için yirmi beş bin puan kazanmış oluyorsunuz ve Mine bölümündeki bazı kartları da yine arkadaşlarınızı davet etmeniz karşılığında açabiliyorsunuz. Evet, bugün Hamster Kombat'ı inceledik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.